Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçkin Baydemir. Koçlarımızı güzelce boyadık. Yani bizde adettir. Birkaç videolarda da gördüm böyle koçları boyuyorlar koç katımı zamanı. Karacabey Merinos'umuz bir yaşına gelenlere yaklaşık 350'ye yakın olan dedim hayvanlara 8 tane koçumuzu kattık. Şöyle güzelce boyayıp. Dün itibariyle kattık. Dün Karacabey Merinos dişilerimiz erkeklerin beşer tane onar tane peşlerinde geziyorlardı. Yaklaşık dün 30-40 tanesi aldı. Bugün tek tük geliyorlar. Biraz da hava sıcaktı. Yeni yeni serinlemeye başladı. Koçlar da çalışmaya başladılar yavaş yavaş. Şimdiye kadar bir 8-10 tanesi atladılar. Görüyorsunuz şimdi koçlar aslında o kadar çok ki burada alacak ama birbirlerine rakip şey yapıyorlar böyle. Rakip oluyorlar gördüğünüz gibi. Atlıyorlar da aynı zamanda 8-10 tanesini. Ama saat sabah 9'da ayırıyoruz koçlarımızı. Yeniden besiye çekiyoruz. Aslında koçlarımızı kuzularımız 2 aylıkken 3 aylıkken getirdiğimiz zamanlar keşke içine katıp gezdirseymişiz, çok iyi olacakmış. Yani biraz performansları, yani hemen ağızlarını falan açıyorlar, yoruluyorlar. Yani onlara da hak veriyoruz. Dün çok hızlı yani hareket ettiler. Yağ bağladıkları için de bir nevi yani hak veriyoruz hayvanlara. O yüzden de aslında gezseler çok iyi olacaklar. Şimdi burada yaklaşık 30 gün duracak bu koçlarımız. 30 günden sonra koçlarımız yeniden besiye çekilecek ama bunların içinde bir ay sonra almayanları kontrol yapacağız. Gebelik testi yapılacak ultrasonla. O almayanları dışarıya çıkan, şimdi bugün Murat abiyle çıkan hayvanlarımızın içine katacağız. Onlarla beraber alıp belki de onları tekrardan işte almayanlar artık ne kadar çıkar. Gördüğünüz gibi atlıyor bir tanesi. Onların içine katarız ya da onları da yeniden tekrardan bir ay sonra aldırırız ama biz hepsi bir kere de alsın diyerekten uğraşıyoruz. Ama almazlarsa da öbür hayvanların içine katılır. Belki koçları bunların alanların içinde gezsinler diyerekten yani yağ bağlamasın, gezsinler diyerekten belki bir nevi içine katabiliriz. Onlarla beraber gezebilir ya da dediğim gibi de yeniden besiye çekilip besin takviyesi yapabiliriz. Burada bir tane genç olan vardı. Onların içine 9 aylık, onu ayırdık.
Burada bunlarla beraber bu 10-20 tane adayların içinde şurada 3-4. Hayvan belli oluyor. Rengi falan da şey olaraktan. Onu ayırdık buraya. Dedik ki şey yapmayın, katmayalım. Bir dahaki 3 ay sonra Şubat'ta ikinci Karacabey Merinoslarımıza katacağımız zamankilerin içine katabiliriz. Buradan da belki o zaman adaylar çıkabilir. Bunlar da o zaman bir yaşına gelecekler. Onların yerini burası şeylerin de hatırlarsanız koçların yeriydi. Burada da koç adaylarının yeri vardı. Koçlarımızın yerini şöyle söyleyeyim, harem gibi diyeyim yani. Koçun yeri neresi olur? Dişisinin yanında. Biz de onları yanlarına aldık. Sabahları saat 9'da ayırıyoruz hayvanları. Kapatıyoruz, besiye çekiyoruz. Akşam saat 5 gibi sabah 9'a kadar koç katımları oluyor. Yerleri burada. Bugün birkaç gündür ayırıyoruz. Yani 2 gündür ayırıyoruz. Ama zamanla onlar da alışacak. Bu da erkek sıpamız bağlı. Başladı bağırmaya. Yani iş yapıyorlar ama biraz daha sıcak olduğundan şey yapmadılar. Bunlar aslında gece şöyle kara yatıya çıkacak. Orada bunlar koçtan alacaklar şöyle kapı havadar yerde. Acayip koçlar gece iyi çalışır. Yani ben eskilerden öyle biliyorum. Yani burası biraz da basık. Yani yüksek de olsa içerisi illa sıcak oluyor. Ne kadar da olsa. Tabii gece biraz daha serin çalışırlar hayvanlar. Biraz daha. Şurada bir tanesi var. Hem bakın kafayı kaldırdı şöyle başa doğru. O belki bir iki salım daha yapar. Ondan sonra Pega'dan geldi. Son iki salımı demişlerdi. Ondan biz koç adayları almak istiyoruz. Adam kaybetmek istemedi. Bize vermek istedi. Yani dedi, yabancıya vermek istemiyorum dedi. Pega'nın da hayvanlarını kontrol eden Mustafa hocamız. Bakın çalışıyorlar. Sanki yani bitti de 2-3 tane hayvan kalmış gibi birbirlerine savaş açıyorlar. Şöyle bir atlasa yakından da biz de görsek yani şey olarak. Yani izleyicilerimize, takipçilerimize göstersek. <clears throat> Tabii savaş yapıyorlar birbirlerine. Yani baksan şu daha cüsseli. Bu Pega'dan gelen, o Bülent abiden gelenler. Ama Pega'dan gelen korkutmuş. Küçük de olsa korkutuyor. Ha, şöyle bir tanesi atladı yine. Yani hava serinledikçe çalışmaya başlıyorlar. <clears throat> Köpeklerimiz de yavru kara korsalarımız olsun, kangal yavrularımız ve Anadolu çoban köpeklerimizi hepsini bir kere bir saldık bakalım ne yapacaklar diye. Nimet ağam peşinden gidiyorlardı. Dedik yorulurlar. Getirdik, şimdi kapattık küçükleri. Büyükler dışarıda geziyor. Onların da videolarını çektim. Onları da aynı zamanda koyarım. Kanalıma üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Daha bunun gibi bir sürü videolarımız olacak. İşte dediğim gibi 30 gün duracak. Yine atladı bir tane daha. 30 günden sonra ayrılacağız ve bir ay sonra gebelikleri kontrol edilecek. Yani bunlar bir yaşına geçenler de var, bir yaşında olanlar da var. Ayın 5'inde de Eylül, Ekim 5'te de ille de francelerimizin doğumları başlayacak. Yaklaşık 30-40 tanesi iyice belli etmeye başladı. Memelerini falan sarkıtmaya başladı. İyice sütlü olmaya başlamış. Daha erken olanlar da var. Yumurta veriyoruz arkadaşlar koçlarımıza. Pekmez veriyoruz günlük. Yani yaklaşık 30 gün boyunca 8 tane hayvan günlük birer tane yumurta, sabah kapattıktan sonra biraz da pekmez yiyecekler. Devamlı pekmez ve dediğim gibi yumurta yiyecekler. Aynı zamanda buğday, arpa, yoncadır. Akşam işte 3 öğün sabah, öğlen, akşama kadar yiyecekler. Saat 5'te de katımları başlayacak. Aynı zamanda şimdi Karacabey Merinoslarımızın yerleri hazırlıyor Hüseyin arkadaşımız. Yani yulaf balyası döküyor. Yani onları yiyecekler koçlarla beraber. Tabii koçlar pek yer mi bilmiyorum. Onların derdi fikri şimdi koyunları atlamakta. Yani acayip dün bir görecektiniz ya. Yani ben dün kendim yoktum da Nimet abi biraz video çekmiş de. Oradan geldim. Yani bir koçun başında <laughs> 8-10 tane hayvan dönüp duruyordu. Yani koç hangisini atlayacağını şaşırıyordu. Bugün de biz de video çekeceğiz ya hani gösterelim diye. Yani bugün de bir tane hayvan için 3 tane savaş, 5 tane savaş veriyorlar. Yani bu aslında azaldığı zaman yani vuruşurlar falan. Yani şimdi buraya bakarsak belki 250 tane yakın hayvan var koçunu almayan, ama baksanıza karşıda 3 tanesi yan yana.
Savaş veriyorlar. Bir de dediğim gibi yağ bağlamışlar. Ağızlar açılıyor. Yoruluyorlar ama birkaç gün sonra onların da ayakları açılacak. Performansları biraz daha iyi olacak. Şu 500 olan dediğim gibi hayvan 341 yanında bir hayvan var. Aşk yaşıyorlar ya resmen yani. Onun başından o ayrılmıyor, onun başından da o ayrılmıyor. Ya gidip de şuradan bir başka bir hayvanı peşinde bile gezmiyor. Allah'a şükür ki koçlarımızdan yani insan atlayan falan filan yok. O yönden çok rahatız. Burada da 515 olan da herhalde sanırsam. Onu işte dediğim gibi buraya ayırdık, evet burada. Yani bayağı gelişti ama katmadık onu. Bir yaşını doldurmadı diye. Yapar mı? Yapar koçluk ama iyi bir yavru çıkar mı? Bana kalsa çıkar ama daha iyi gelişirse daha iyi olur. Çünkü performansı daha iyi olur. Döllemesi iyi olur. <clears throat> Yaklaşık 300 tane, 4 tane daha alalım diye söyledi Mustafa hocamız. Ama ben yani 4 tane daha alsak bu hayvanın içine şu anda hızlı bir çalışma yok. Yani günlük 10 tanesi alsa ya da yani dün hadi aldı. Yani 12 tane koç olsa daha hızlı mı olacak? Yok yani bakın yani şurada 350 tane hayvanda koçlar 1, 2, 3 tanesi orada, 4, 5 orada, bir tanesi orada 6. Yani burada 7. Yani şu anda çalışma mı yapıyorlar? Yani şu anda pek çalışma olmuyor. Tabii hayvanlarda yani ilk aşımları. O yüzden de yani ben çok hızlı geleceklerini zannetmiyorum. Yani sonuçta kaçında kattık diyelim? Ayın 8'inde kattığımızı farz edersek ya da biz 10'u diyelim, yani 10'unda katsak Eylül, Ekim 10, Kasım 10, Aralık 10, Ocak 10, Şubat 10. 5 ay 5 günde yavruluyor koyun. Şubat 10, Şubat 15-20 gibi dökmeye başlayacaklar. Yani 5 ay 5 günde Şubat'ın sonu diyelim yani. Hepsini aldıktan sonraki. Yani Şubat'ın 15 ile sonuna kadar hepsi dökümünü yapar. Yani buraya bir 4 tane daha koç gelse çok mu hızlı olacak? Bence. Yani ne bileyim. Yani tabi onlar bilir de. Karışmak da istemiyorum kimsenin içine ama yani benim gördüğüm şu anda hani 15-20 tane koyun gelir de ya da hepsi koçta olur da anlarım yani çok hızlı böyle bir salımlar olur, koç salımları. Yani koyun salımları. Ama yani İçinde geziyorlar şu anda koçlar. Bakın dediğim gibi 500, 341 ile aşk yaşıyor. Gideyim de şurada bir gezeyim hayvanların içinde demiyor. Burada bir tanesi var işte. 2, 3, orada 4, 5, 3 tane de orada 8 tane. Bir tane koyun peşinden geziyorlar şimdi. Ha belki 3-5 güne hızlanır mı hızlanır ama yani 8 tane hayvan bir tane koçun şu anda yapabileceği, tamam bunlar genç 25 tane derler de. Yani 25, 50, 100, 100, 150, 200 tane yakın. Zaten 50-100 tanesi almış olacak. Bence yeter arkadaşlar. Ama karışmak istemiyorum işlere kimsenin. Yani şu üç koçun yanında 8-10 tane hayvan geçse diyeceğim ki evet hızlanmış. Bir tanesini atlayacak bakalım. Bunlar Bülent abiden gelen koçlarımız. Yani boylu olanlar. Yok. Pega'dan gelen o 502. 504 de Pega'dan gelen oradakiler. Kanalıma üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Tabi bunların bir de ilk doğumları olacak şimdi bu Karacabeylerin. Yani Şubat ayı da bizim burada sert olur mu bilmiyorum Şubat'ta. Mart evet biraz. Mart'ta bile bizim sert oluyor burası. İlk kuzular almayanlar olacak, şaşıranlar olacak. Bir tanesine yine atladı. 502 olan. Yani almayan olacak kuzusunu. Doğumlar çok zor olacak. İlk doğumlar. Evet Murat abi olsun, Nimet abi olsun yani. Ben de anlıyorum hani kuzu doğumlarını falan ama tabii ikiz olanlarda çok sıkıntı olacak. İnşallah zayasız güzel bir şekilde kuzularımızı, yavrularımızı alırız.
Daha şimdiden vuruşuyorlar bu kadar. 200 taneden fazla koça gelecek hayvan var. Bizimkiler maşallah birbirine vuruşup geziyorlar. Baksana. Yani ben şöyle söyleyeyim. Hani büyük konuşmuyorum ama Türkiye'de yani biz bu verilen besin maddeleriyle ve yani bu hayvancılıkta biz birinci oluruz yani Türkiye'de. Yani büyük konuşmuyorum ama yani çok çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Niye dersiniz? Yani ben bu kadar fazla yem verilen başka bir yer görmedim ya. Yani ben çok yer gezdim. Yani sırf besin öğeleri yani önlerinden artık kalıyor. Ve verilen şeyler öyle abidik gubidik şeyler değil ya. Yani bugün yani yeniden yonca geldi. Yulaf balyası, normal saman balyası, fi balyası, bezelye balyası, arpa balyası, arpa, buğday, kepek, kuzu yemi, kuzu büyütme yemi. Yani aklınıza yulaf, aklınıza gelebilecek bütün besin maddeleri var. Yani ben hiçbir yerde koça yumurta ve pekmez ben verildiğini duymadım abi. O 40 yaşıma geldim. 40 yaşıma kadar gelip de ben yani kendimiz de Anadolu bundan önce de uğraşıyorduk ve hala da uğraşıyorum Anadolu Merinos'ta. Yani ben bugüne kadar bizim koçlarımıza ben böyle bir şey vermedim abi. Yani biz şimdi ben burada böyle şeyler veriliyor. Yani 10 numara yani bu koçun, yani bu koç iş yapmasını da ben mi yapayım? 10 numara iş yapıyor abi yani. İyi besleniyorlar. Yerleri çok iyi. Yani ben Türkiye'de böyle daha yer görmedim. Bu kadar büyük, bu kadar ciddi bu iş yapan yer görmedim. Ve yani yapmaya da çalışıyoruz. İnşallah memnun kalırsınız. Yani böyle betondan, betonarmeden, yani bu böyle. Ben bu kadar böyle iyi yer görmedim. Yani büyük konuşuyorum ama inşallah utanmam dediklerimden. Ama yani gerçekten ben daha böyle bir yer görmedim. Ve yani ben yine büyük yani konuşmak istemiyorum ama Türkiye'de yani çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Yani bu işi biz profesyonel, yani normal bir çiftçi gibi yani çıkartalım dışarıya. Akşam 5'te sabaha kadar yani hayvan otlasın. Abi eve geldiği zaman bile kırdan. Şimdi Murat abi çıktı. Saat 4'te 10 gibi gelecek. Gelince 10'da bu hayvan şey yiyecek abi. Yani buğday arpa olsun ya da yulaf balyası yiyecek. Yani herkesin kaldırabileceği bir iş değil yani bu. Yani 12 ay boyunca inek gibi verilen başka ben bir yer görmedim abi. Kimse de bunu yani ne bileyim hani belki farklı konuşanlar olacak ama abi kimse bu kadar yani 12 ay boyunca verip verip de yem yetişemez abi. Arpanın olmuş tonu 2,5 lira. Yani ben şeyi diyorum, tüccara verilen. Sen bunu tüccardan almaya kalk 3 lira. Tohumluk almaya kalk 4 lira. Yani bu kolayla verilip de kimsenin kaldırabileceği bir normal bir çiftçinin kaldırabileceği bir iş değil. Yani biz yaklaşık 1000 tane hayvan olarak düşünüyoruz kuzusuyla beraber. Yani tabii geçecek. Yani şu anda biz bunu 1000 olarak düşünüyoruz koyun olarak. Yani arpa olarak ben size söyleyeyim 100 tona yakın arpa ayrılacak. 100 tona yakın buğday ayrılıyor. <laughs> Yani yaklaşık 350 kiloluk yulaf balyalarından 180 tane ayırdık. Yaklaşık bir o kadar da arpa balyası, buğday balyası var. Yaklaşık 800-900 tane büyük balyamız var da yani kendimizin de yaptığımız yerlerimiz. Yani 1850-900 tane yulaf balyamız var küçük olarak. 400-500 tane yakın bezelye balyası. Yani bunların hepsi para abi yani maliyetle. İnşallah yani biz iyi bir yerlere geliriz ve 10 numara işler yaparız. Herkesi de memnun ederiz. Sonuçta biz de bu işi tam yani ticaret yapıp para kazanmak için yapıyoruz. Allah'ın izniyle de çok iyi olacak. Bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.